Bakın ellerimi göstererek geldim çünkü bu televizyon gerçekten çok büyük. Birazdan bunlardan bahsedeceğim ama öncesinde gerçekten sunduğu deneyimin fantastik olduğunu söylemem gerekiyor. 2025 yılında muhtemelen en çok konuşacağımız televizyonlardan birisi Samsung'un yeni amiral gemisi S95F olacak. OLED bir televizyon, yeni nesil bir OLED televizyon ama önce şuna dikkat çekmek istiyorum bakın. Bu televizyon 83 inç boyutunda çünkü Samsung diyor ki kullanıcılardan gelen istekleri dinliyorum. Daha büyük ekranlar istiyorlar OLED tarafında ve bu jenerasyonda 83 inç boyutunda bir televizyon sunuyorum diyor. Panele geçelim isterseniz 4K çözünürlüğünde bir OLED panel ama yeni nesil demiştik. Yeni kendisinden kastım şu. OLED'lerde parlaklığı arttırmak kolay değil çünkü piksellerde burning yani yanma riski ortaya çıkabiliyor. Fakat Samsung yaptığı mühendislik çalışmalarıyla birlikte bu televizyonda kullandığı panelde aslında teorik olarak 4000 nit parlaklığa kadar çıkabiliyor ki görsel deneyim gerçekten fantastik dostlar. İnanılmaz bir deneyim sunuyor. Bu ne olarak Samsung geçen sene televizyonlarında yansıma önleyici bir kaplama kullanmaya başlamıştı. Bu jenerasyonda bunu geliştirmişler artık. Kafa üstü diyebileceğimiz oturduğumuz zaman yüksekte kalan masa lambası gibi ışıkların yansımalarını daha iyi absorbe edebiliyor ama hepsinin ötesinde artık Vision AI var. Samsung yapay zeka özelliklerini eğer çatısı topluyor zaten yapay zeka tabanı çözünürlük arttırma var ama örneğin siz click the search özelliğiyle izlediğiniz bir filmdeki aktörü aratabiliyorsunuz. İzlediğiniz filmdeki yemekler hakkında bilgi alabiliyorsunuz. Çok sayıda özellikle ispat edebiliyorsunuz. Öyle ki artık copilot desteğine kadar giden bir yapay zeka serüveni var. Ya görsellik mükemmel. Samsung zaten görüntü kalitesi çok iyiydi. Yazılım, donanım kalite, görsel kalite ve deneyim şahane olmuş.